Bugün de size işli küfte yapıyor. Şimdi bir kısmını doğradım. Üstüne devam ediyor. Ha, saman zaman kaybetme, kaybetmemek için melak benim. İçinden 300 grama yakın tereyağı koydum yavruları. Sıvı yağ buna konmayacak. Çünkü şimdi soğanımı edeyim, kıymamı üstüne koyacağım. Sıvı yağ koyduğumuz zaman içi donmaz. İlla içli köftenin içi donması lazım yavrularım. Onun için tereyağı koydum. Şimdi bolca da soğan. Şimdi bu soğanı öldürdükten sonra kıymasını koyacağım. Önce kıymasını sakın koyman ha Kıyma içinde kal. Kıymadan sonra bazıları soğan koyuyor. Kıymalar kavruluyor, siyahlanıyor. Soğan daha içinde ölecek yavru için ben bütün soğanlarımı böyle önce öldürüyorum. Ondan sonra da kıymamı koyuyorum. Kıymayla da şöyle çeviriyorum, ediyorum yavrularım. İçli kürklerin içi tamam oluyor. Dondurucuya koyuyorum e, soğuduktan sonra. Şimdi balkona atarım da az bu sıcaklığı gittikten sonra da dondurucuya da koyuyorum. Donacak o yavrum. Şimdi ondan sonra da içini hazırlayacağım. Bunu size bir göstereyim. Ondan sonra da içini hazırlayacağım. Onu da göstereceğim. Dış yüzünü yani. Bu içi yavrularım benim. Bak soğanımız oldu. Bak nasıl oldu? Aha bak böyle. Beyaz ama öldü soğanımız. Şimdi bak bu soğanımızın içine tam bir kilo da et koydum. Siz şimdi bunu biz biraz kalabalığız. Ne diyeceğim şimdi? Siz azlıksanız 3 kişi 4 kişi neyse ona göre ayarlan tamam mı? De şimdi bu güzelce bu etine aha böyle soğanımı halman edeceğim şimdi. Kıymamız, soğanımız nasıl güzel oldu görüyor musun? Bu hale geldikten sonra daha bunu az daha kavuracağım. Tuzunu, pul biberini, kimyon, karabiberini de koydum baharatlarımı da. Ha, ha, hiçbir şeyimizi zayi etmiyor. Kenarında, köşesinde kalmasın yavrularım. Şimdi bundan da şöyle bir güzel harman edeyim. Tadını, tuzunu alsın. Şimdi geldi bize yavrum. İnce bulgur. Bak ince bulgurumuzu el koydum. İşte kalabalık kaç kişiyseniz ona göre ayarlan. Ben bir şey diyemiyorum. Biz şimdi burada kalabalık olduğumuzda neredeyse bir buçuk kilo. He, bir buçuk kilo ince bulgur koydum yavruları. Çay suyundan biraz daha ılık. Kaynamış sudan biraz daha ılık ama yine sıcak. Bak bak görüyor musunuz? Dur. Aha bak. Elini böyle azıcık daha sıcaklık duyacak eliniz. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi böyle hep ıslatıyorum yavrularım. Şöyle edeyim. Islanmaya bırakacağım. Yavrularım benim. Az daha koyayım. Ha, tamam. Gördüğünüz gibi ıslattım ya yavrularım. Şimdi ağzını güzelce kapatıyorum. Aha bak. Ha, Tam da tepsimiz karar geldi. Ha, şimdi bunun ıslanmasını bekliyorum. Şimdi geldi sıra yavrularım içimize. Bak bu içimiz güzel oldu. Bak etimizi kıymamızı görüyor mu? Hiç karardı <laughs> mı bak Melat kızıların <laughs> Hiç kararmaz. Ama bak kıymayı baştan böyle edip de kavurup soğanı sonradan koysan bu kıyma simsiyah oluyor. Onun da lezzet olmuyor. Şimdi altını bunu kapatacağım. Kapattıktan sonra o da donacak. Donduktan sonra arzunuza kalmış. İster içine ceviz koy. ister içine maydanoz doğra. Damak tadınız neyi seviyorsa Öyle yapın tamam mı? Bak ben size söylüyorum. Şimdi benim çocuklarım, torunlarım onları peki içerisi falan istemiyorlar. Maydanozu istemiyorlar. Ben hiç koymadım. Şimdi bu az soğusun dolaba koyacağım dondurucuya. Sıra geldi ıslattığım ince bulgurumu. Islattım, karıştırdım şöyle alt üst ettim. Bak şöyle bir avuç nanemi koyuyorum. az daha koyayım. Nanemi yanıma getirdi gelini. Şimdi de tuzumu, baharatlarımı kimyon, karabiberimi aynısını buna da koyuyorum. Ondan sonra da unumu koyuyorum. Göz kararı şöyle. Bak şimdi ben şunu şöyle koyuyorum. Şimdi karıştırdım mı benim elim biliyor merak yavruları. Bir şunu şöyle harman edeyim her tarafına. Önceden suyunu koydum mu bunu ayarlamak için yoğuracağız ya. Suyunu koydum mu bu unlar bunlar yapışır elinize. Onun için bir böyle karıştıracağınız her şeyini Ondan sonra yoğurmaya başlayacaksınız. Ha, Allah'ım bir kolaylık versin yavruları. Çok da güzel yoğuracaksınız. Oh, şöyle edeyim. Şimdi ben edeyim şöyle bir ayarlayayım. Ellerine sağlık gelinim yoğuracak. Islatırken gösterdim. Birden sıcak suyu böyle koyup da çok bol su koyup da ıslatmıyor. Ben onu şimdi galerine ıslattığımda şöyle bulgur gibi böyle tane tane oluyor. Yoğururken onu Ayarına getirirken bak yavrum buradan bak sıcak sudan koyuyorum bak böyle o ayarını ben kendi elim biliyor. Yoğururken bunun ayarını getiriyorum yavrularım benim bak bak gösteriyorum yine bak. Böyle azar azar suyu koyuyorum yoğuruyorum. Tam kıvamına geldikten sonra yavrularım tamam daha su falan hiçbir şey koymayacaksınız. Her şeyini ayarladım ben şimdi bak şimdi yoğurmaya devam. Bak işte köftemin dışını da güzelce yoğurdum, dinlendirdim içte dondurucuda, tam donmamış dondurucuya koyduk yavrum o hele az daha donana kadar ben bak böyle yapıyorum bakın şimdi öfkelak kuzuları şimdi o olayım diyene kadar bak, elini azar azar suya batırın bak şimdi şöyle alıyorum ya şu benim avcumdaki bak avcum biliyor bunun büyüklüğünü aa bak böyle böyle ederek bak şöyle çene ayırt ediyorum diye Bir ama onu böyle yapıyorum ya İçini koyması ondan sonra da o kadar kolay oluyor ki. Böyle hem yapıp da hem içini koymuyorum ben. Bak aha böyle böyle ediyorum bak görüyor musun? Aha, aha bak yavrularım benim bak şimdi şu biraz büyük oldu bak aha avucum büyüyor. Bunun hepsi aynı büyüklükte, aynı genişlikte, aynı içini de aynı korum yavrum. Hepsi bir oluyor. Oh. Bir de güzel oldu. Bir de yoğurduktan sonra ağzını böyle poşetinden kapatın. Az dinlenmeye bırakın tamam mı? Dinlendikten sonra da iki daha şöyle şöyle yoğurun. Ondan sonra ok bak bak bak. Ne kadar güzel bak kızım bak. Bak yavrularım benim bak. Görüyor musun? Hiç pürüz var mı bak. Böyle güzel yoğurulan bir içli küftenin dışı. O kadar da kolay kapatırsınız ki çatlama olmaz, bilmem ne olmaz, hiçbir şey melek kuzularım ben size gösteriyorum. Şimdi içine dondurucudan ben bunları böyle hep edeceğim şimdi tamam mı? Bak gördüğünüz gibi bak bunu böylece hep döktüm aynı büyüklükte. Üstüne de örtüyorum ki böyle melek yavrularım benim. Üstünde kurumasın. Şu altından alıyorum, alıyorum, alıyorum. Daha bak şöyle, bak şöyle, şöyle bak. Daha şimdi bunu ne yapıyorum biliyor musun? Bak böyle ince, daha ince diyorum. Buna eline sağlık çocuğum, bu ketin böyle yapıyor bana veriyor. Ben de bak böyle incelte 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 yavrularım böyle dolduruyorum bak. Şimdi şunu bak şöyle şöyle yapa yapa yapa. Ha, tamam kapandı. Şimdi ne diyor melek yavrularım bak şöyle incitmeden incitmeden avcumun şu ayasına getiriyorum. Şöyle yuvarlatıyorum bak. bak. ondan sonra da bak görüyorsunuz bak şöyle sivri kalmasın. Şöyle şöyle ediyorum bir de şu tarafını şöyle çene ediyorum melek yavrularım Aha o Oh, oh, bak, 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 bak. Ne kadar güzel oluyor. Bak, görüyor musun yavrular? Hepsini bak, ayarladım, döktüm. Dök, böyle tepsime diziyorum böyle böyle. Ha, işte böyle. Şimdi bunlar da böyle bitireceğim. İçini koya koya bitireceğim. Bak, şimdi şöyle bir yuvarlatıyorum. Size her şeyini göstermek istiyorum ki kimseye muhtaç olmam. Melek kuzularım benim. Öğrenin. Bak şöyle şöyle. Böyle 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 aşağıdan yukarıya doğru böyle çakıyorum. İnceldiyorum melek yavrularım. Aha. Oo. Oh. Ha, ipincecik oldu bak yavrularım. Tamam. Şimdi edeyim. Fazlayı da götürmez. Şimdi şöyle çene ediyorum, kapatıyorum. İşte bu. Avucunuzu şöyle azca ıslatın ki avucunuzun içinde bu kolayca dönsün. İyi mi? Bak şimdi aha. aha, da ettim. Aha gördünüz mü? Şimdi bunun var ya Böyle kolay kapanması için melek çok güzel yoğuracaksınız. Eline böyle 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 yapış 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 olacak tamam mı? Bir de bu içini çok da güzel donduracaksınız. Bak donacak. Sıcak sıcak olduğu zaman da zor olur. Ha, şimdi bunları aynı bu gösterdiğim gibi aynı böyle topak topak edeceğim. Aha böylece ne ediyorum bak. Önce yuvarlatıyorum. Ondan sonra şu baş parmağınızı içine sokun. Şu iki parmağınızdan şöyle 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 yuvarlan yavrularım. Bak böyle uy ama bunu ipince çok edeceksiniz. Sahız gibi dış, dışı dişlerinize yapışmasın. Hemen ısırdığınız zaman içinin eteğine şöyle yağlarıyla gelsin. Afiyetine de ye. Tamam mı? Ben bunu kızartması dolu diye oluyor da biz haşlamasını seviyor. Ben şimdi bunları bitirdikten sonra haşlayacağım. Bak gördüğünüz gibi bir bezide böyle tertemiz ıslatın kipçe sıkıp üstüne böyle örtün yavrum bak aha şunları da yaptım bak gördünüz mü hepsi aynı büyüklük hepsi aynı biçimde şimdi aha suyumuz kaynadı bismillahirrahmanirrahim şimdi bak tuzumu koyuyorum. dur yavrularım şimdi Heh. Heh. burada öbür gelinimin evi ya küçük gelinimin evi nereye konuşuyorsun <laughs> Burada bütün kendimin evi ya yavrum. Çok şükür her şeyi önüme getiriyorlar, koyuyorlar. Ben de rahatlığına yapıyorum. Vay boyunu sersin anaları onların vallaha. Şimdi ne diyeyim melek kuzularım benim? Ya Bismillahirrahmanirrahim. Duzunu bak. Attım şöyle bir karıştırayım tuzunu kevgünden yavrularım benim. Sayıyorum köftelerimi ki suyu bulanınca gözünüz görmüyor. İki, üç, daha dört. İşli köftelerimi içine attım ya yavruları? Bunun şimdi haşlanmasını ağzına kapatıyorum ki çabuk kaynara çıksın. Haşlanmasında ne zaman belli oluyor? Haşlanan köfteler suyunun yüzüne böyle çıkıyor yavrularım. Oh bilin ki o köfteler haşlandı. İşte bu kadar. Ondan sonra servis tabağınıza kon, masanıza da ortasına kon, afiyetle hepsini köpür köpür yen tamam. Tamam mı melak kuzularım? Şimdi bu çıkardığım sudan bunu da göstereceğim. Bak kaynayacak. Ağzına bak şu şey etmeyeyim ki kaynara çıksın. Şimdi köftelerimiz oldu bak. Yüzüne çıkmaya başladı. Yine de bak şöyle edeyim. Oh! Pambok gibi de oldu. İsterseniz bu köfteleri melak kuzularım şöyle küçük bir tavaya kon tava değil de çuhur bir şeye kızartıp yiyebilirsiniz. Ha, o da çok güzel oluyor. Kızartması da güzel oluyor da biz böyle haşlamasından daha mutlu oluyor yavruları. Herkesin damak tadı ayrı. Bak Oh. Ha. ha gördünüz mü yavrularım beni? Hiç erinmem. Hiç ben bunu nasıl yapacağım demem bu yavrularım. Ha, afiyet olsun hepinize. Siz de yapın siz de ye.